Almanya'da artan enerji fiyatları ve hayat pahalılığına karşı vatandaşa destekler vaat eden hükümetin aylık 49 euroluk bilet sözü hayal olacağa benziyor. Eyaletler uygulamanın 1 Ocak'ta başlama imkanının bulunmadığını açıkladı. Eyalet hükümetleri biletlerin masraflarını veya en azından önemli bir bölümünü federal hükümetin üstlenmesini istiyor. Federal hükümet ise 49 euroluk biletleri 3. destek paketinde vaat ettiği şekilde toplamda 1,5 milyar euro ile destekleyeceğini ifade etti. Eyalet hükümetleri eyalet bütçelerine ek yük getireceğini öne sürerek uygulamayı başlatmayı erteleyecek. 49 euroluk bilet hakkında görüşlerini açıklayan Baden-Württemberg Eyaleti Ulaştırma Bakanı, uygulamanın sanıldığı gibi 1 Ocak'ta başlamayacağını, belki de 1 Mart veya hatta 1 Nisan'da ancak başlayabileceğini açıkladı. Almanya genelinde ulaşım masraflarını aza indirgemek ve vatandaşın ekonomik durumuna destek olmak amacıyla yürürlüğe konulması istenen 49 euroluk biletlerin uygulamaya geçebilmesi için teknik hazırlıkta yapılması gerekiyor. Teknik hazırlıklar arasında istasyonlarda bulunan bilet otomatlarının yeni tarifeye göre çalışabilecek şekilde ayarlanması gerekiyor. Ancak henüz yeni tarifeler hazırlanmış değil. Yeni tarifelerin hazırlanabilmesi için ise tüm sistemin çalışacağı finans kaynaklarının bulunması gerekiyor. Dolayısıyla otomatların ayarlanması yeni tarifelere, yeni tarifelerin planlanması da finansmanın bulunmasına bağlı kalıyor.